Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sohbet edelim dedim. Varsa sorularınız onları yanıtlayalım. Yeni gelen arkadaşlar, yanımıza katılan arkadaşlar olmuştur. Daha önceden sohbetlere katılmamış kişiler. Onlarla birlikte de sohbet edebiliriz. Ee, gelecek kaygıları ne yapabiliriz? Ee, bazı soruları oluyor e, diş hekimliği öğrencilerin. Özel mi, muayenehane mi, devlet mi, işte e, uzmanlık mı gibi sorular. Bunlarla ilgili varsa kafanıza takılan kahvenizi alın gelin. Kahveyle beraber sohbet edelim istedim. Hocam Kırıkkale'den selamlar. Yarın ilk pedodonti stajıma başlıyorum. Tavsiyeleriniz olur mu acaba? Pedodonti e, YouTube'daki video süt dişlerine dolgu kısmı vardı. E, aslında bu videoda dolgu nasıl yapılır kısmını evet anlatıyoruz ama pedodonti deyince e, aslında işin iletişimsel boyutuna geçiyor olay. Yani sadece dolgu yapmak, çok iyi bir dolgu yapmak değil, e, hasta ile çocukla çok iyi iletişim kurmanız gerekiyor. E, eğer çocuğun yaşına inemezsiniz. Şimdi her yaşında farklı bir e, konuşma dili var. üç yaşındaki bir çocukla e, ne haber kanka diye konuşamazsınız. Onunla çok daha böyle incikli boncuklu cicili bicili konuşmak gerekiyor. altılı yedili yaşlara geldiği zaman daha onların tarzında işte e, süper kahramanlar, çizgi filmler, onlar tarzında konuşmak gerekiyor. Biraz daha on iki on üçlü yaşlarda daha böyle kanka var ne yapıyorsun işte böyle e, konuşmak gerekiyor. E, yani her yaşın farklı bir e, konuşma tarzı var. Yani çocuğu bir yerden yakalamanız gerekiyor. Yani e, sürekli konuşma sırasında çocuğu yoklayıp e, sevdiği şeylerden sohbet kurup e, sana güvenmesini sağlamanız gerekiyor. Çocuk hastalardaki en büyük sıkıntı zaten iletişim problemi. Bunu çözdüğünüz anda, bu e, onun yaşına inme ve orada tutmayı çözdüğünüz anda çocuk bir defa size bağlandıktan sonra zaten ondan sonra pedodonti çözülüyor. Bazı çocuklar çok e, içine kapanık olabilir. Bazıları çok agresif olabiliyor. Hepsinin de tarzı e, farklı. O yüzden e, yani şöyle söyleyeyim. E, bunu biraz yaşayarak e, öğreneceğiz. Fakat e, dediğim gibi bu yaş skalasına göre biraz daha e, konuşma tarzımızı değiştirirsek çocukları daha iyi yakalayabilirsiniz. E, yoksa dolgudur, kanal tedavisidir. Zaten belli kurallar çerçevesinde yapılıyor bunlarla ilgili. Evet. Merhabalar hocam. Canlı yayınları kaydetmeyi düşünür müydünüz? Çok güzel olur. Canlı yayınları kaydediyorum ama çok fazla arada sohbet muhabbet olduğu için yayınlamak çok mantıklı gelmiyor. O yüzden belki bazen arada güzel kesitler olduğu zaman onları keserek bir kolaj yapıp yayınlayabiliyorum. Ama genelde sohbet tarzında oluyor. Amputasyon videosu gelecek mi? Süt dişlerinde amputasyon çok soruluyor. Bunu da hemen burada anlatayım nasıl yaptığımı süt dişlerinde amputasyonu.
E, çürük var. Çürük sinire değdiğini düşünüyorsunuz. E, çürüğü temizledik ve sinirler açıldı orada. Bir kere çürük açıldığı anda süt dişlerinde e, dolgu deneme kısmı birazcık daha hastayı bir daha çağırma konusunda ben çok fazla e, iyimser yaklaşmıyorum. O yüzden böyle bir durumda süt dişlerinde e, çürüye, e, çürük sinirlere temas ettiği anda hemen e, amputasyona geçiyoruz. Burada e, kanal tedavisi mi amputasyon mu kısmında tam e, pulpanın bir kısmı mı tamamı mı gibi kısmını çok fazla yanıtlayamam. Ama benim yaptığım yöntem, ben ne yapıyorum diye sorarsanız, ben şunu yapıyorum. Çürüğü temizliyorum. Sinirler açıldıysa eğer e, pulpaya giriyorum. Süt dişlerindeki pulpaya giriyorum. Girdikten sonra e, pulpanın içerisini tamamen çıkartıyorum. Kanal ağızlarına kadar. E, pulpayı tamamen çıkardıktan sonra kanal ağızlarından çok hafif sızıntı geliyor. Şimdi kanal ağızlarının içerisinde de üç tane böyle kırmızı nokta gibi pulpanın devamlılığı gözüküyor. Şimdi böyle bir durumda çürük sinire temas ettiyse e, süt dişlerinin kökleri zaten birazcık eriyor ya da alttan bir diş geldiği zaman ufacık bir erime oluyor. Yani süt dişinin kökünü ne kadar uzun olduğunu açıkçası tam bilemiyoruz. P teliyle e, biz okulda boy ölçerdik. E, P teliyle ne kadar boy? İşte iki milimetre mi, üç milimetre mi, beş milimetre mi? Kanal ağzına o kadar daha girerdik. Hastaya P teli koyup onunla film çekme, o sırada kapatmamasını sağlama, tükrük gelmesin. Yani bu çok fazla meşakkatli bir süreç. O yüzden ben burada P teli kullanmıyorum. Ee, ne yapıyorum? Pulpa ağzını tamamen, pulpa odasını çıkardım. Döner aletin ucuna F üç e, derecesinde, yani mavi olan döner aleti takıyorum. Ucu kalın birazcık daha. Bununla kanal ağzına iki üç milimetre girip çıkıyorum. Hem mezyal hem distal hem palatinal kaç tane kanal ağzı varsa bunların e, ağızlarına iki üç milimetre girip çıkıyorum. Yani pulpa odasını tamamen çıkardıktan sonra e, bir de kanal ağızlarına ufak ufak girerek kanal ağızlarındaki devamlılığı da çıkartıyorum. E, ama e, süt dişlerinin kökünün ucunda sinir odaları kalmış olabilir. Ama alttan gelen diş zaten burayı eriterek gelecek. Yani orada e, sinirin olması bir rahatsızlık verir mi tam bilmiyorum. Yani tam böyle daimi dişlerdeki gibi kökün ucuna gideceğiz, yarım milimetre geride çalışacağız gibi bir durum söz konusu olamıyor. Çünkü siz mesela kökü böyle görüyorsunuz. Film çektiniz, kökü böyle görüyorsunuz. Ee, diyorsunuz ki ben buraya kadar çalışayım. Böyle mesela kanal boyunu buraya kadar çalışacağım. Ama dişi örnek veriyorum çektiniz, bir çekiyorsunuz. Siz e, ucu burada görüyorsunuz ama kanal burada açılmış. Yani içten rezorpsiyon olmuş süt dişinin kökünde, ortadan kanal açılıyor. Yani siz aslında kanalın dışında çalışmış oluyorsunuz. Böyle bir durumda e, Çok fazla röntgene güvenemiyoruz süt dişlerinde çünkü kökler eriyebiliyor, çok hızlı eriyor. Benim yaptığım kanal ağızlarına F üç ile döner aletle girip temizlemek, ondan sonra kavite içerisini de temizlemek. E, iyicene içerisini distile suyla yıkayabilirsiniz. Enfeksiyon olduğunu düşünüyorsanız, içeride mikroorganizmaların olduğunu düşünüyorsanız, bu benim söylediğim tabii vital pulpada. Yani e, vital olmayan enfekte pulpada iyicene köklerin ucuna kadar temizlemeniz gerekiyor. Benim e, çürük temas etmiş kanamalı vital canlı pulpada, mikroorganizmaların işin içerisinde çok bulaşmadığı pulpada bunu anlatıyorum ben. Temizledikten sonra, irrigasyon yaptıktan sonra kavite tabanına e, iyodoformlu e, kalsiyum hidroksit patı koyuyoruz. E, ondan sonra sarı bir, e, zaten onun böyle sarı bir yapısı var. İyodoform daha sarımtırak bir yapı yapıyor. O iyodoformlu kals-, kalsini kavite tabanına yerleştiriyoruz. Ondan sonra üzerine dolgu yapmamız gerektiği için sıvı bir e, materyal olduğu için üzerine dolgu da koyamayacağımız için onun üstünü örtülememiz lazım. İmdadımıza ne yetişiyor arkadaşlar? Her zamanki gibi teflon bant. Teflon bandın özelliği sızdırmaması. Kanal tedavisinin ara seanslarında ben pamuk yerine teflon bant koyuyorum. Ee, bazen geçici dolgular düşse dahi teflon bant altta kalıyor ve sıkı bir şekilde kalıyor. Teflon bantı ince bir şekilde bu e, iyodoformlu e, kalsiyum hidroksit patının üstüne seriyorum ve üstünü pamukla hafifçe dokunuyorum. Ve içeriye böyle bir o teflon bantı yayıyorum. Teflon bant bazen kullanırken mesela top başa vurursunuz, böyle top başa dolanır geri çıkar. Bu olmasın diye çok ufak pamuk peletler yapın. E, bu pamuk peletle preseli tutun. Teflon bantı bu pamuk peletlerle dokunun. Böyle olduğu zaman e, teflon bant e, pamuk pelete yapışamıyor. O çok tüylü bir yapısı var. Yapışamıyor. Böylelikle kavite tabanına o teflon bantı serebilirsiniz. O teflon bantı serdikten sonra çok ince bir e, bond ile, şimdi orada çok kalın bir bond sürerseniz içerisi göllenecek ve hava sıktığınız zaman teflon bant yeniden çıkabilir. O yüzden çok az ıslatılmış bir e, bond ile kavite etrafına ve teflon bantı hafif gelecek şekilde sürüyoruz. Hemen arkasından kavite tabanına e, akışkan kompoziti sürüp ışınlıyorum ve alt taban olmuş oluyor. Yani ne olmuş oluyor? İyodoformlu kalsiyum patı üzerine teflon bant üzerine akışkan dolgu yapmış oluyor. Sonra da e, üzerine dolgunuzu yığabilirsiniz. Böylelikle ben amputasyon ve kanal tedavisi dediğimiz süt dişlerindeki işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Benim uygulama yöntemim böyle ama herkes bunu uygulayacak diye bir şey yok. Kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Hocam yurt dışında uzmanlık için düşünceleriniz neler acaba? Yurt dışında uzmanlık, benim arkadaşlarım Erasmus'la Hollanda'ya ve Portekiz'e gitti. Ee, yakın arkadaşlarım. Onlardan geri bildirim aldığım şu, e, hasta yok.
Yani bildiğiniz hasta yok. Nasıl yani hasta yok? Yani ha, mesela Hollanda'ya giden arkadaşım e, gidiyoruz dedi. Oturuyoruz, hasta gelsin diye bekliyoruz. Bir tane hasta gelince onu sohbet muhabbet ediyoruz işte falan, ağzını açıyoruz, dişlerde çürük yok zaten. Hani çok fazla hasta yok. Uzmanlık e, zaten olabildiğince hasta bakma, yani farklı hasta görme yönünde olacak. Tabii ki de e, hani bilimsel anlamda değil ama hasta görme anlamında yurt dışında nereye gittiğiniz de önemli. Yani yoğun bir üniversite olması lazım ve hastanın bol olduğu bir üniversite olması lazım. O yüzden iyi seçmek lazım bu yurt dışında gideceğimiz yerleri. Evet hocam, Malatya'dan selamlar. Süt dişi dolgu videonuzu izledim. Staj öncesi çok iyi oldu. Stajlara başlamadan önerdiğiniz kitap var mıdır? Soruyor arkadaşlar, var mı yayınlar diye. Ben çok fazla kongrelere gittim. Yani gidiyorduk e, ortağımla beraber, Arda Hacarlıoğlu. Ona da buradan selam söylüyorum. Onunla birlikte sürekli kongrelere giderdik, kurslara giderdik. Kon, yani gidiyoruz bir kongreye. Üç gün kongre, bakıyoruz listeye. Sadece mesela arada giriyoruz ama hepsini biliyoruz. Arada ufacık bir iki nokta var mesela, o bize ekliyor. Mesela diyorsunuz ya, bu kadar şeyi nereden öğrendiniz? Yani hepsini gidip bir yerden böyle almadık. Gittik bir İzmir Kongresi'ne, İstanbul Kongresi'ne, işte Antalya'da başka bir kongre, oradan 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 her hekimden farklı ufak ufak bilgiler alarak bu pratikler böyle gelişiyor. O yüzden olabildiğince farklı kongrelere gidin, farklı eğitimlere, seminerlere, kurslara muhakkak gidin. Yani hangisine gidelim diye sormadan olabildiğince gidin. Mümkün olduğunca çevrenizde varsa e, gidebilirsiniz. Hocam genel olarak diş yapıştırıcılarını ve materyallerini tanıtma şansınız olur mu? Özellikle rezinler. Ee, şimdi hemen hızlıca bir anlatayım simanla alakalı, hangi simanları kullandığımla alakalı. Ee, ben polikarboksilat siman kullanıyorum. Bazen cam iyonomer siman kullanıyorum. Ee, dual cure rezin siman kullanıyorum ve light cure rezin siman kullanıyorum. Light cure rezin siman isminde de light geçtiği üzere sadece ışıkla sertleşiyor. Dual cure iki aşamalı sertleşen, yani hem ışıkla sertleşiyor hem kendiliğinden sertleşiyor. Ee, bu ikisini hangi e, şeyde kullanıyorum? Ee, o, hangi vakada kullanıyorum? Light cure'u laminalarda kullanıyorum. Dual cure'u e, full seramiklerde kullanıyorum. Zirkonlarda kullanıyorum. Dual cure rezin simanı. Metal desteklilerde kullanmıyorum. Metal desteklilerde de polikarboksilat simanı kullanıyorum. Çok beyaz olan zirkonyumlarda bazen polikarboksilat siman da kullandığım oluyor. Ee, yani çok vakaya göre çok değişiyor. Yani kesin net bir çizgi yok. Şunda şunu kullanıyorum, bunda bunu kullanıyorum. Yani çok fazla değişken var. Ama genel olarak kullandığım işte polikarboksilat, rezin, e, polikarboksilat siman, cam iyonomer siman, dual cure rezin siman ve light cure rezin siman arkadaşlar. Bunları kullanıyorum.
İmplant setinin bir videosunu çekeceğim. Şimdi implant setlerinde de her firmanın farklı bir seti var. Yani evet, driller var içerisinde. Kemiğe delik açan driller. Kimisinde elli tane var, kimisinde otuz tane var. İçinde farklı farklı parçacıklar var. Aslında hepsi aynı şey. Ee, ama baktığınız zaman implant setine kafa karışıyor. Burada hangisini kullanmam gerekiyor diye. Mantık aynı. E, deliği büyütüp içerisine implant koymak. Bununla ilgili driller var içerisinde. Bunu anlatacağım. E, bununla ilgili video çekecektim ama yoğunluktan çekemedim. Onu da çekmeye çalışacağım. Hocam öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir? Öğrencilere tavsiyem şu olacak. Bana hep soruyorlar. Hocam işte ileride çok fazla diş hekimi açığa çıkıyor. E, işsiz kalır mıyız durumu? Kesinlikle böyle düşünmeyin arkadaşlar. Siz iyi bir iş yaptığınız sürece hiçbir zaman işsiz kalmazsınız. Korumacı yaklaşmak, hastayı düşündüğünüzü belli etmek, hastanın yanında olmak her zaman için bu yönde olun. Yani doğruyu söyleyin. Hastayı, yani hastayı hasta hissediyor. Bunu hissettiği anda o hastayı kaybedersiniz. Hasta size güvenmeli ve sizin onun için çalıştığınızı, ona iyi bir şey yapacağınızı inandırmalısınız. Böyle durumlarda sinir açıldı, dolgu denedik, belki kanal tedavisine gidebilir. İşte protezinizde e, örnek veriyorum yükseklik aldınız, aşağıdan metal yansıması oldu. E, bunu hastaya kendisi görmeden önce siz söyleyebilirsiniz. Bakın böyle bir yer darlığımız var, bu yüzden burada metalle sonlandırdık gibi gibi. Yani şu anda aklıma gelen olumsuzlukları söylüyorum. Bunları söylemekten kaçınmayın ama öncesinden bunların olabileceğini söyleyin. Mesela metal açığa çıkmasıyla alakalı çok az bir yer var e, dişte ve siz daha fazla küçültemiyorsunuz çünkü tutuculuk azalacak. O zaman ne yapacağız? Hastaya önceden diyeceğiz ki biz buna başlayacağız. Metal destekli porselen yapıyoruz. Biz bu dişi daha fazla küçültürsek e, tutuculuktan kaybedeceğiz. O yüzden bir ihtimal olmasını istemiyorum ama olursa metal sonlanma olabilir. Yani oklüzel temastaki nokta metalle bitebilir. Bu sizin için problemse ben dişi biraz daha küçülteceğim ama bunun da riski, örnek veriyorum, tutuculuktan azalma. Şimdi böyle bir durumda hastayı bilgilendirdiğiniz anda sonunda metal stop bıraktığınızda hasta size bir şey demeyecek. Bunu da tabii yaşayarak öğrendiğimiz için şimdi dişlere baktığımız zaman gelecekte ne olacağını görebilmeniz için o aşamaları yapmış olmanız gerekiyor. Yaptıkça yaptıkça bunlar yavaş yavaş e, oturacak. Önceden muhakkak bu bilgilendirmeleri yapın hastalarınıza ve hastalarınız için olabildiğince e, güvenmesini sağlayacak hamleler yapabilirsiniz. Öğrencilere tavsiyem ilerideki mesleki yaşantılarında. Nerede? Kaçıncı sınıftan itibaren kongrelere gitmeliyiz? Kongrelere arkadaşlar bir sınıf yok. Yani okula başladığınız andan ne kadar çok maruz kalırsanız bu bilgilere o kadar iyi sizin için. E, kongrenin bir şeyi yok. E, bir sınıf yok. Şimdiden başlayabilirsiniz. Kanal üstü dolguları yaparken çok madde kaybı olursa matris bankı takılmıyor. Bu durumda ne yapabiliriz? Ben dijital ölçüyle O bölgeye overlay yapıyorum. İyicene izole ediyorum. Çok fazla madde kaybı var. Az duvarlar kaldı. Dijitalle overlay yapıyorum. Bunu manuelle de overlay yapabilirsiniz. Yani normal ölçü alıp laboratuvara gönderip o ölçünün içerisine e, protez hazırlatabilirsiniz. Ama çok fazla e, oturma problemi yaşanıyor. O yüzden e, bu konuda yapabileceğimiz hani en fazla overlay aşamasını size tavsiye edebilirim. Hocam antibiyotik hangi durumlarda kullanıyorsunuz? Bazı hekimler akut enfeksiyon olmaksızın her çekim ve kanal tedavisi sonrasında en az üç gün kullandırıyor. Antibiyotik kullanımı konusunda tabii her hekimin farklı bir bakış açısı var. Ama bize öğretilen şu, e, antibiyotiği ben çok fazla kullanmam. Ne zaman kullanıyorum? Kullandığım yerleri söyleyeyim. Antibiyotiği implant tedavisi sonrasında kullanıyorum. Normal bir çekimse kullanmıyorum. Çok büyük bir lezyon varsa ve onu kürete ettiysek ve hala içerisinde bir granülasyon dokusu kaldığını düşünüyorsak oranın iyileşmesine yardımcı olmak için e, yapıyorum. Ama sinirsel bir ağrısı var, çekime gitti, tedavi vesaire durumlar var. Bunlar için kullanmıyorum. Çok zorlu operasyonlarda, kemiğe çok fazla müdahale edilen operasyonlarda antibiyotik kullanmayı tercih ediyorum. E, hasta geldi, dişine böyle diliyle değdiremiyorsunuz. Akut durumda, yani çok fazla akut durumda. Bunda antibiyotik kullanıyorum. Çok büyük bir şişliği var, drenaj olmayacak seviyede. Bunda antibiyotik kullanıyorum. Ama her kanal tedavisinden sonra antibiyotik kullanmıyorum. Her çekimden sonra antibiyotik kullanmıyorum. Bunlar ben daha çok antibiyotik değil, tedavinin iyileştirmesinden taraftarım. Ee, dediğim gibi akut durumlarda ben daha çok antibiyotik kullanıyorum. Daha önce kanal tedavisi görmüş ama apex'te lezyon oluşturan dişlerde çekim tek çözüm yolu mudur? Şimdi e, bu konuda şöyle söyleyebilirim. Mesela hasta geldi. E, röntgenini çektik ve röntgende kanal tedavisi yapılmış. E, kanal tedavisinin kökünün ucunda da lezyon var. Bakıyorsunuz, yeniler misiniz, yenilemez misiniz? Hastaya soracağız. Kaç yıl önce yapıldı bu? İşte üç sene önce kanal tedavisi yapıldı ve kökün ucunda böyle top gibi yuvarlak bir lezyon gözüküyor. Şimdi bunda lezyon aktif mi değil mi? Yani bu lezyon belki de daha önceden yapılmış bir kanal tedavisinin iyileşmiş görüntüsü de olabilir. Yani vücut boşlukları orada siyah gözüküyor. Daha önceden bir apse olmuştur. Sonradan o tedavi edilmiştir. Kanal tedavisi edilmiştir. Buradaki görsel hemen kaybolmuyor. Çok uzun yıllar sonucunda kayboluyor. O yüzden hastaya şunu soracağız. Bir yıl önce bir foto, röntgeniniz var mı? Ya da iki yıl önce, üç yıl önce ne olacak? Önceki röntgenle yeni röntgeni karşılaşacağız. Önceki röntgende bu kadardı. Şimdiki röntgende bu kadar. O zaman diyeceğiz ki küçülmüş. Önceki röntgende bu kadardı. Şimdiki röntgende bu kadar. Demek ki bu aktif, büyüyor. Böyle bir durumda E, büyüyen bir enfeksiyon varsa buna kanal tedavisini yenilememiz ya da dişi çekmemiz gerekiyor. Çünkü hala devam ediyor bu olay. Ama hasta benim röntgenim, eski bir röntgenim yok ve e, sadece sizin çektiğiniz röntgen var ve ucunda lezyon var. Böyle duruyor. O zaman ne yapıyoruz? Çok güzel bir kanal tedavisi yapılmış. Kökün ucuna kadar gidilmiş. üç kanal, dört kanalda doldurulmuş ve kökün ucunda hafif bir karartı var. Ama bu siz bunu hiçbir şikayeti yokken e, normal radyografide gördünüz. Bu hastaya direkt şunu dememeniz lazım. Biz bu dişi çekmemiz gerekiyor. Kökünde apse var. Belki de hasta bir, bir sene önce bir problem vardı ve kanal tedavisi yapıldı. Hala orada iz duruyor. Yani bu iz geçmemiş olabilir. O yüzden hastayı altı ay sonra tekrar çağıracağız. Bir film çekeceğiz. Bir sene sonra, iki sene sonra film çekeceğiz ve kıyaslayacağız. Bu lezyon büyüyor mu? Eğer büyüyorsa demek ki o artık kanal tedavisi başarısız diyeceğiz. Ama büyümüyorsa, sabit duruyorsa ve küçülüyorsa o zaman da başarılı diyeceğiz ve e, dişi kendi haline bırakacağız. Kanal tedavisinde yani e, yapılan bir diş kanal tedavisinde yeni yenilenebilir veyahut da çekilebilir. Hangi döner E sistemini kullanıyorsunuz? Burada döner E sistemi o kadar artık çok gelişti ki şu anda döner E sistemleri çok birbirlerine çok yakınlar aletler. Hepsi flexible oldu, kırılmaları çok azaldı, belli bir sayıda kullanılabiliyorlar. Ee, gitgide inceldiler, dar kanallara da gidebiliyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, artık siz bile şu anda Çin'de e, böyle bunun fabrikasını bulduğunuz zaman belirli oranlarda bir E yaptırmak isteseniz yaptırabiliyorsunuz. Yani çok fazla sayıda bununla ilgili yurt dışından e, yeni yeni E sistemleri geliyor. Burada sizin e, kullanımınıza farklı farklı E sistemlerini deneyin. Kapalı olmayın. Yani bir tane E ile başladık ben buna alıştım gibi düşünmeyin. Amaç şu, zaten dönüyor ve şekil oluşturuyor. Hepsinin de belli boyutları var. Küçüğü, büyüğü, artık e, belli kalınlıkları var. E, e bu Bunun sonucunda da bir delik oluşturuyor ve buraya güta koyuyoruz. O yüzden sizin en rahatınıza giden ne hangi sistemse onu, benim şu anda tabii bir marka söylemem doğru olmaz. Burada önemli olan sizin hem bütçenize uygun hem de sizin isteğinizi karşılayan döner alet sistemini kullanabilirsiniz. Ama çok fazla sayıda şu anda piyasada güzel e, kanal alet sistemi var. İşte hocam çekim bölgesinde kök kaldı, üzerine protez gelecek. İleride sıkıntı yaratır mı? Hangi, hangi bir enfeksiyon? Çekim bölgesinde kök kaldıysa ve bu kök enfeksiyon, enflamasyon, e, enfeksiyon yoksa bu kökte kökün ucunu içeride bıraktıysanız kemik içerisinde bu yavaş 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 yukarıya doğru sürecektir. Yıllar sonra protezin gövde altından veyahut da hareketli protezde onun ucundan baş verecektir ve bunu çekmeniz gerekecektir. Çektiğiniz zaman o bölgede ufak bir boşluk kalabilir. Hastaya bunu anlatabilirsiniz veyahut da önceden o kökü çıkarmanız gerekir.
Hocam kanal tedavisinde daha çok tek seans mı iki seans mı tercih ediyorsunuz? Ben hep iki seans kanal tedavilerini yapardım eskiden. Şimdi artık tek seansa döndüm. Çünkü şöyle düşünüyorum. Vital, vital pulpa ya da çok içeriden bir püy akışı yok. Böyle bir durumda genişlettik, içerisini irrige ettik. E, tertemiz, kökün içerisinden de akış yok. Güta ile doldurduğum takdirde artık dışarıdaki lezyonu besleyebilecek bir içeride bir e, mikroorganizma kalmadı. Hepsini temizledim. Dolgusunu da koydum. Üremeyecek de. Vücut zaten gelip kökün uçar. Yani sonuçta bir savaş oluyor. Vücut kö- kökü temizlemeye, kökün ucundaki enfeksiyonu temizlemeye çalışıyor. Bir yandan da kökün içerisinden iç, dışarıya mikroorganizmalar çıkmaya çalışıyor. Siz kökün içerisini temizlediniz ve dolgusunu yaptınız. İçine saf kalsiyum koymadınız, doldurdunuz. Artık buradan dışarıya bir oluşum akmayacağı için artık vücut yavaş yavaş onu gelip oradaki lezyonu iyileştirip savaşı kazanabilir. Yani bu bir savaş denge meselesi. Bunun içerisine saf kalsiyum hidroksit koyup kanal içerisini bazikleştirdiğiniz takdirde oradaki mikroorganizmanın eliminasyonu biraz daha hızlandırıyorsunuz ama iyi bir dezenfeksiyon yaptığınızda, irrigasyon solüsyonlarını eksiksiz kullandığınız zaman e, bu, bu sayede direkt dolumda yapabiliyorsunuz. E, ben şu sıralar e, eğer çok böyle e, içeride püy akıntısı varsa o zaman tek seans yapmıyoruz. Ya da çok içerisi bulamaç gibi çok fazla enfeksiyon olduğunu düşünüyorsanız kök içerisinde, o zaman da yine saf kalsiyum hidroksitle e, bekletiyorum. Bakış açım olarak söylemem gerekirse bu. Akut durumun kronikleşmesi diye bir şey var mı yoksa ikisi bağımsız bir şeyler mi? Akut durum kronikleşir. Akut durum ne zaman kronikleşir? Eğer iltihap ağız içerisinden yol bulur ve ağız içerisine akarsa o zaman kronik hale gelir, fistül ağzı oluşur. Hocam genelde hangi antibiyotik yazıyorsunuz? Genelde amoksisilin içerikli antibiyotikler kullanıyorum. Diş eti problemi olduğu zaman spiramisin gibi antibiyotikler kullanıyorum. Ee, ağrı kesici olarak da naproxen sodyum, flurbiprofen, e, ibuprofen gibi e, ağrı kesiciler, içerikleri olan ağrı kesicileri kullanıyorum. E, hocam merhaba, ben Romanya'da Erasmus yapmıştım. Orada gerçekten hasta yoktu fakat orada çoğu parsiyel protezlerde tek seçenek teleskop kronlardı. Kendi klinik rutinlerinde seçeneği genellikle ne oluyor? Şimdi bir de her ekolün farklı bir bakış açısı var. Bazı ülkelere gittiğiniz zaman çok fazla dediği gibi teleskop protez kullanılır. Bazıları hassas bağlantı kullanır. Kimisi dişi çeker, direkt implant yapar. Ee, üniversiteden üniversiteye fark eder. Ekolden ekole fark eder. Yani e, Her bölgede farklı bir bakış açısı var. Ee, mesela geçen gün Instagram'dan birisi yazdı. Ee, hocam dedi, kaplama yaptığınız metal destekli porselenleri kanal tedavisi yapıyor musunuz dedi. Hayır dedim, yapmıyorum. Sinirler açılmadığı zaman yapmıyor. Ee, Rusya'ydı galiba. Bize burada öyle öğrettiler dedi. Yani bütün kaplamaları, metal destekli porselenleri kanal tedavisi yapılması gerekiyormuş. Yani onların ekolünde böyle. Şimdi burada dediğim gibi her ekolde farklı öğrenimler var. Ee, benim bakış açım daha çok dişin e, sağlıklı kalması yönünde. E, ağızda iki üç tane diş kaldığı zaman tabii hastanın durumuna göre değiştiriyorum buradaki seçenekleri. Hangi solüsyon kaç dakika kullanıyorsunuz? Arkadaşlar ben iki C C'lik enjektörü solüsyonları çekiyorum. E, her kanala bir defa olmak üzere o solüsyonu bitiriyorum. Dakika olarak değil ama işte o iki C C'lik enjeksiyonu işte her kanal aleti sonrasında kanal içerisinde bitiriyorum. Tüm dişleri kesilecek hastada dikey boyutu kaybetmemek için bir yönteminiz var mı? Tüm dişleri kesiyorum, sadece yedileri bırakıyorum. Yediler birbirine kapanışta oluyor o sırada. Hepsini ayarladıktan sonra sadece üst yediği ve alt yediği de kesip daha sonra altıların temasa gelecek kadar yedileri de kesiyorum. Böylelikle hepsini aynı oranda kesmiş oluyorum. Diş kesiminde basamaklı, basamaksız ve diş eti seviyesinin altında olmasını neye göre karar veriyorsunuz? Ee, basamaklı protezlerin hepsini zaten diş eti seviyesi ve çok hafif altında bitiriyorum. Ee, basamaksız kesimlerde zaten diş eti seviyesinin illaki altında olmak zorunda. Yavaş yavaş yayını kapatacağım. Ee, bugünlük sohbetimiz gayet güzeldi. Umarım memnun kalmışsınızdır hepiniz sohbetten. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.